Devran Koleji Uzaktan Eğitim 5. Sınıf Fen Bilimleri 6. Ünite 1. Bölüm çocuklar. Bu bölümde çocuklar biyoçeşitlilik başlığı adı altında doğal yaşam, habitat, ekosistem ne demektir? Doğal yaşamı bozan durumlar nedir? Ekosistemlere olumsuz etki yapan durumlar nedir? Ekosistemleri meydana getiren canlı, cansız etkenler nelerdir? Bunları anlatacağız ve bu şekilde videomuzu tamamlayacağız çocuklar. Şimdi burada bir ikinci ünitede hatırlarsanız çocuklar biz canlılar dünyasını incelemiştik zaten. Canlıları sınıflandırmıştık çocuklar hatırlarsanız. Şimdi canlılar ihtiyaç duydukları maddeleri nereden alıyor çocuklar? Yaşadıkları ortamdan alıyor. Yani aslında canlılar, buna biz de dahiliz. Çevremizdeki diğer canlı ve cansızlarla etkileşim halindeyiz çocuklar. Bu her açıdan aslında. Yani mesela şöyle düşünelim. Bitkiler fotosentez yaparak besin üretiyor. Oksijen üretiyor. Diğer tüm canlılar bizler dahil bunları ne yapıyoruz? Tüketiyoruz. Ya da mesela koyun, inek gibi, balık gibi, tavuk gibi canlıları bizler ne yapıyoruz? Tüketiyoruz çocuklar. Yine tüm diğer canlılar da başka canlılarla beslenerek hayatlarını ne yapıyor? Sürdürüyor. Dolayısıyla baktığımızda çevremizde yani ekosistemlerde her açıdan hayvanlar arasında, canlılar arasında ilişkiler var çocuklar. Şimdi canlıların ihtiyaçlarını doğal yollardan karşılamasına biz doğal yaşam diyoruz çocuklar. Doğal süreçler içinde ihtiyaçlarını karşılamasına doğal yaşam diyoruz çocuklar. Canlıların alışık olduğu, barındığı, yaşadığı bu çevreye de doğal yaşam alanları diyoruz çocuklar biz. Doğal yaşam alanları. Aslında doğal yaşam alanlarına habitat da diyebiliriz çocuklar. Ama bazen habitatlar çok büyük de olabiliyor mesela. Koca bir göl habitat olabiliyor. Koca bir orman habitat olabiliyor. Birçok canlının habitatı ne yapabiliyor? Olabiliyor çocuklar. Kısacası doğal yaşam canlıların doğal olarak yaşamlarını sürdürdüğü alanlar çocuklar. Doğal yaşama biyoçeşitliliğin etkisi gerçekten çok büyük çocuklar. Şimdi bu ne demek? Bu şu demek çocuklar. Bir bölgede yaşayan canlı türü fazlalığı çocuklar. Ne kadar fazla tür, ne kadar fazla çeşit canlı varsa çocuklar o bölge biyoçeşitlilik açısından nedir? Zengindir çocuklar. Biyoçeşitliliği bu şekilde tanımlıyoruz. Bir bölgede yaşayan canlıların çeşitlerinin sayıca zenginliğine biz ne diyoruz? Biyoçeşitlilik diyoruz. Mesela ülkemiz dört mevsim aynı anda yaşayabilen bir bölgede çocuklar. Çok güzel bir bölgede. Dolayısıyla biyoçeşitlilik açısından gerek hayvan biyoçeşitliliği gerek bitki biyoçeşitliliği açısından çok zengin bir ülke. Mesela Doğu Karadeniz bölgesi özellikle mesela Çok nadir bulunan bitkilerin, ender rastlanan bitkilerin olduğu bölge. İşte biz mesela bu aralar çok gündemde Covid salgınından dolayı, korona salgını biliyorsunuz, Covid-19 türü pandemik diye geçiyor. Pandemik nedir? Yayılımcı, çok hızlı bir şekilde yayıldığı için pandemik mikrop diyoruz biz buna, virüs diyoruz. Bunun tersi, yani ender olan, mesela fındık Karadeniz bölgesi, yani dünyada çok ender olunan bölge, birkaç ülkede daha var. Bizde Karadeniz bölgesinde, çay işte Doğu Karadeniz bölgesi, yine Karadeniz bölgesinde yetişen çay dünyanın çok az bölgesinde var. Bunlar işte endemik oluyor çocuklar. Ve işte Doğu Karadeniz yaylalarındaki bazı bitkiler dünyada başka hiçbir yerde yok. O yüzden mesela orada anzer balı dediğimiz bir sıra dışı bir bal var çocuklar. Mesela fiyatı da çok yüksek. Çok da şifa olduğunu söylüyorlar çocuklar bu balın. Demek ki endemik neymiş? Nadir bulunan. Biraz sonra altta boşluk var. Oraya tekrar endemiğin ne olduğunu yazarız. Şimdi biyoçeşitliliği etkileyen bazı önemli faktörler var çocuklar. Bunlar tüm ekosistemlerde cansız faktörler. Nedir? İklim çocuklar. Bakın iklim çok önemli. Yani iklimin ılıman olması çocuklar bir bölgede oradaki çeşitliliği artırıyor. Mesela yağmur ormanlarını düşünelim çocuklar. Yağmur ormanlarının iklimi birçok bitki ve hayvana elverişli iklim çocuklar. Dolayısıyla yağmur ormanları dünyadaki biyoçeşitliliğin en yüksek olduğu ormanlar çocuklar. Yine sıcaklık çocuklar önemli. Ne yüksek, çok aşırı sıcak olacak, ne düşük sıcak olacak. Ilıman dediğimiz. Yine ışık. Işığı, güneş ışığını çok alması lazım. Çünkü niye? Çünkü bitkiler temel ihtiyaç kaynağı bitki çocuklar. Bitki olmazsa orada hiçbir canlı türü bir süre sonra hayatta kalamaz. Temel besin kaynağımız bizim çocuklar bitkiler. Bitkiler ışığı alıyor ve ne yapıyor? Fotosentez yapıyor çocuklar. Fotosentez yaparak ne üretiyor? Besin ve oksijen üretiyor çocuklar. İkisi de çok önemli. Besin ve oksijen diğer canlıların hayatını devam ettirmeleri için iki temel. Sudan sonra, su da öyle önemli. Ve burada su da önemli. Su dışında besin ve oksijen ne kadar çoksa, ne kadar yeterliyse orada birçok canlı türü ne yapabiliyor? Hayatta kalabiliyor çocuklar. Bu faktörlerin elverişli olduğu bölgelerde biyoçeşitlilik ne yapıyor çocuklar? Artıyor, güçleniyor, zenginleşiyor. Örneğin ormanlık alanlarda biyoçeşitlilik nedir? Fazladır. Çünkü bu bölgelerin sahip olduğu iklim, sıcaklık, besin gibi şartlar birçok canlı yaşamı için uygundur. Ama mesela bir kutup bölgelerini düşünelim, bir çölleri düşünelim, bataklık bölgelerini düşünelim. Tabii burada yaşayan canlı türü çok çok daha az.
Kutuplarda ise biyoçeşitlilik azdır. Kitapta bahsetmiş. Çünkü bu bölgelerin sahip olduğu özellikler birçok canlının yaşayabilmesi için uygun değildir. Sadece 8. sınıf konusu yine adaptasyon diye bir konumuz var. Sadece buraya adapte olanlar, yani o koşullarda yaşayabilecek özelliklere sahip olan canlılar yaşayabiliyor. Mesela çölden örnek verelim. Kaktüs değil mi? Su biriktiriyor mesela. Değil mi? Yani uzun süre susuz hayatta kalabilecek özellikle. Deve de öyle mesela, değil mi? Hörgüçleri var mesela. Yine kirpikleri kum fırtınalarına dayanabiliyor. Ayakları geniş, değil mi? Kumda rahat yürüyebilmesi için develerin. Canlıların yaşam faaliyetlerini beslenme, barınma gibi yani ihtiyaçlarını en iyi şekilde gerçekleştirdiği yaşam alanlarına biz ne diyoruz çocuklar? Habitat diyoruz çocuklar. Buna biz ne diyoruz? Habitat diyoruz. Şu biyoçeşitliliği de şöyle kutu içine alalım. Habitat diyoruz çocuklar. Yukarıda da aslında yaşam alanlarından, doğal yaşamdan bahsetmiştik. Orada yaşam alanından bahsetmiştim. Canlının, o canlı türünün en iyi şekilde tüm ihtiyaçlarını, barınma, beslenme, avlanma, tüm ihtiyaçlarını en iyi şekilde karşılayabileceği bölgeler, yaşam alanları, habitatlardır çocuklar. Şimdi ekosistem tabii daha böyle genel düşünülebilir. Mesela en büyük ekosistem dünyadır diyebiliriz mesela. Dünya başlı başına bir ekosistem zaten. Yani dünyanın içindeki işte denizler, göller, nehirler, ormanlar, bataklıklar, çöller, bunların hepsi ayrı birer ekosistem çocuklar. İşte çöl ekosistemi diyebiliriz, göl ekosistemi diyebiliriz, okyanus ekosistemi diyebiliriz. Bunun gibi nehir ekosistemi sayılar ne yapabilir? Artabilir. Evet, o zaman ekosistem içinde çocuklar birçok canlı türü iç içe ne yapabiliyor? Yaşayabiliyor. Yani karşılıklı canlı ve cansız çevrenin çocuklar, canlı ve cansız çevrenin karşılıklı ilişki halinde olduğu sistemin adı ekosistem oluyor çocuklar. Dolayısıyla ekosistemler habitatları da barındırmış oluyor çocuklar. Yani bu canlıların birçok canlının iç içe karşılıklı etkileşimi, her açıdan etkileşim halinde yaşadıkları sistemlere biz ne diyoruz? Ekosistem diyoruz çocuklar. 2017'ye ait verilere göre ülkemizde yaşayan canlı türü çocuklar sayıları verilmiş mesela. Gerçekten oldukça zengin gözüküyor çocuklar. Oldukça zengin. Bakın 161 çeşit memeli hayvan türünden bahsediyor çocuklar. Ha, bizim bildiklerimiz nedir? Standart işte keçi, koyun, köpek, kedi, tavşan, sincap. Değil mi? Düşünün böyle 161'e kadar çeşit saydığınızı düşünün çocuklar. 466 çeşit kuş. İşte en çok bildiklerimiz karga, güvercin, serçe, şahin, Gibi mesela diyelim kuş çeşitleri ama düşündüğünüzde düşünebiliyor musunuz çocuklar? 466 çeşit kuş, 141 çeşit sürüngen türü var çocuklar. 22 çeşit kurbağa türü. Tabii bunlar ortalamadır. Yani belki şimdi tekrar araştırılıp bakılsa aşağı biraz altı biraz üstü de olabilir. Ama ortalama veriler bunlar. 70 bin çeşit çocuklar yaklaşık omurgasız hayvan türünden bahsediyor. Yani işte sinek, böcek, börtü böcek, kelebek gibi mesela. Yani bizim gibi işte kedi, köpek, bizim gibi omurgası olmayan hayvanlardan bahsediyor. 480 çeşit deniz balığından bahsediyor çocuklar. Çeşitlilik. 236 çeşit tatlı su balığından bahsediyor. 13 bine yakın bitki çeşidinden bahsediyor. Yani demek ki doğayı biz tahrip etmesek, yani böyle son işte 100 yıldan geriye gidelim. 100 yıl önce ciddi bir veri tutulsaydı belki bu rakamlar bunun 2-3 katıydı çocuklar. Ama maalesef işte sanayileşme, şehirleşme maalesef ne oluyor çocuklar? Nüfus artışları, fabrikaların artması, arabaların artması maalesef çocuklar ekosistemleri tahrip ediyor. Doğayı ne yapıyor? Tahrip ediyor. Bu tür güzel habitatları, yaşam alanlarını canlıların biz insan olarak kendi elimizle ne yapıyoruz? Maalesef yok ediyoruz çocuklar. Evet, endemik bitki. Neymiş? Nadir bulunan ve kısıtlı bölgede yetişen bitki genel kültür olarak pandemiğin tersidir çocuklar endemik. Yani endemik bitki açısından da mesela Doğu Karadeniz bölgesinde söylemiştim. Endemik bitki işte Artvin, Rize bölgeleri, oranın yaylalarında endemik çok nadir bulunan bitkiler var çocuklar. Dünyanın başka hiçbir yerinde bulunmuyor. Hatta bunun kaçakçılığı bile oluyor. Yani oradan çalmaya geliyorlar o bitkileri. Bu konuda kaçakçılıkla ilgili sıkı düzenlemeler var çocuklar. Evet, Avrupa bölgesinde toplam 12 bin civarında bitki çeşidi bulunduğunu söylüyor. Bir ülkedeki biyoçeşitlilik hem o ülkenin hem de dünyanın zenginliği oluyor çocuklar. Biyoçeşitlilik ekosistemleri de ne yapıyor çocuklar? Dengede tutuyor, bakın çok önemli. Biyoçeşitlilik ekosistemleri dengede tutuyor. O yüzden biyoçeşitliliği korumak için hepimiz üzerimize düşen görevi ne yapmalıyız? Yapmalıyız çocuklar. Başka ne bozabiliyor çocuklar ekosistemi? Ekosisteme zarar veren etkenler, çevreye zarar veren etkenler nedir? İşte doğal kaynakların bilinçsiz kullanımı dedik, hızlı nüfus artışı, düzensiz sanayi ve kentleşme ne yapıyor çocuklar? Biyolojik çeşitliliği, yani aslında ekosistemleri ne yapıyor? Tehdit ediyor. Dengeyi bozuyor çocuklar. Yani o canlıların karşılıklı etkileşim halinde düzgün bir şekilde çoğalmalarını, hayatlarını sürdürmelerini siz engellerseniz çocuklar, dengeyi ne yaparsınız? Alt üst edersiniz çocuklar. İşte bugün yaşadığımız belki bu korona salgınının dolaylı olarak baktığımızda nedeni belki de bu. Kendi ellerimizle biz aslında yapıyoruz. Kendi ellerimizle biz bu noktaya getirdik.
Yani bugün bu olur, yarın çok daha başka felaketler olabilir çocuklar. Evet, ormanların tahrip edilmesi, çevre kirliliği, çölleşme, erozyon gibi etkiler yine ne yapıyor çocuklar? Ekosistemleri olumsuz etkiliyor. İşte orman yangınları çocuklar. Avustralya'da düşünün, geçen sene neredeyse ülkemizin ormanlarına yakın orman yandı çocuklar. Bütün dünyayı olumsuz etkiliyor. Orada ölen canlı türlerini, canlı sayılarını düşürebiliyor musunuz? Bir de yetmezmiş gibi kuraklık var diye tuttular, bütün develeri de öldürdüler orada. Yani tamamen dengeyi alt üst ediyor insanoğlu. Aslında dünyaya en büyük zararı insanoğlu kendi eliyle veriyor aslında. Yani biz dünyada yokken dünya çok aslında bitkiler için, hayvanlar için çok yaşanabilir güzel yerdi. Sadece doğal afetler belki gök taşları falan yangın çıkarıyordu. Doğal afetler belki canlılara zarar veriyordu ama insanoğlu var olduğundan beri çocuklar, özellikle bu sanayileşme devriminden sonra, yani 1800'lerden sonra maalesef çocuklar özellikle son 40-50 yılda çok ciddi şekilde tahribat arttı çocuklar. Çevre tahribatı çok ciddi şekilde arttı. Yani insanın aslında oturup ciddi ciddi, yani bu virüs olayının da biraz bize ders olması lazım. Ben ne yapıyorumu sorması lazım. Çok ümidim yok ama bakalım belki düşünebilir diye ümit ediyorum ülkeleri yönetenler artık biraz daha çevreyi koruma noktasında duyarlı olurlar diye düşünüyorum. Çevresel etkileri bir de şema üzerinde inceleyelim çocuklar. Yani biyoçeşitliliğin azalmasına ama bu zincirleme ekosistemleri bozuyor. O da küresel ısınmaya neden oluyor. Yani baktığımız zaman çocuklar hepsi zincir, birbirini etkiliyor, birbirini tetikliyor. Küresel ısınmada yine neye neden oluyor? İşte egzozlardan çıkan gazlar, sanayileşmeden çıkan gazlar bu ekosistemlerin bozulmasına neden oluyor ve bir kısır döngü çocuklar bu. Ve sonuç olarak ekosistemler tahrip oluyor. Ekosistemler tahrip oldukça dünyanın dengesi çocuklar alt üst oluyor. İşte bir tarafta aşırı yağışlar, fırtına, bir tarafta kuraklıklar. Bakıyorsunuz tarım alanları çölleşiyor. Bakıyorsunuz çöllere kar yağıyor. Acayip dengesiz bir noktaya doğru maalesef dünya sürükleniyor çocuklar. Şimdi canlı çeşitliliğinin yok olmasına neden olur çocuklar. Biyoçeşitliliğin azalması canlı çeşitliliğinin yok olmasına neden oluyor bakın. Çok sıkıntılı bir durum değil mi? İklim değişikliklerine neden oluyor çocuklar. Bakın. Diyorum ya, bir kısır döngü. Çevre kirliliğine neden oluyor çocuklar. Çünkü birçok canlı çevrenin temiz kalmasını sağlıyor çocuklar. Mesela bir orman düşünün. Ormanda müthiş bir sistem var çocuklar. Mesela özel bakteriler var çocuklar. Ormanda ölen tüm canlıları çürütüyor. Ya o ormanı temizleyen özel canlılar var çocuklar. Yani bir orman kendi kendine yetebiliyor çocuklar. Ama biz ormanı yok ederek, ağaçları keserek, tahrip ederek tüm sistemlerini alt üst ediyoruz çocuklar. Doğal yaşamın. Doğal yaşamdaki tüm canlıların hayatlarını biz olumsuz anlamda etkiliyoruz çocuklar. Kendi zevkimiz için çocuklar.
Kendi yaşantımız için, rahat yaşamak için. Maalesef çocuklar. Ekosistemlerin bozulmasına ne yapar diyoruz? Gene neden olur diyoruz çocuklar. Mesela biyoçeşitliliği tehdit eden bazı faktörler burada sıralanmış. Nedir mesela? Aşırı avlanma mesela çocuklar. Şimdi mesela av yasakları var mesela. 1 Eylül'e kadar mesela av yasağı oluyor. 1 Eylül'de tekrar av yasakları kalkıyor. Ama burada tabii denetim çok sıkı olması lazım çocuklar. Yani aşırı avlanmayı bir şekilde denetlemek lazım çocuklar. Yine nüfus artışı çocuklar. Bir bölgeye insanları yığıyorsunuz. Yani nüfus artışını aslında bütün ülkeye dengeli bir şekilde yaymak lazım çocuklar. İşte İstanbul, İzmir, Ankara büyük şehirler bakıyorsunuz. Adım atacak yer yok. Her yer bina çocuklar. Ya zamanında hepimizin oturduğu yer ya tarım arazisiydi ya ormandı çocuklar İstanbul'da. Bari bundan sonra dikkat edilsin istiyoruz. Dikkate alırlar diye düşünüyoruz, ümit ediyoruz inşallah. Plansız kentleşme işte söylediğim olay çocuklar. Bakın. Bakıyorsunuz mesela 40 sene önceki resimlere bakıyorsunuz. Orman olan bölgeler çocuklar. Şimdi her yer bina olmuş. Bakıyorsunuz çocuklar. Yine devam edelim. Çevre kirliliği. Değil mi? Bu da bizim yüzümüzden oluyor. Bakıyorsun fabrika nehre zehir atıyor. O zehir nehirle beraber geliyor, denizlere karışıyor. Oradaki canlıların yaşamını tehdit ediyor ya da göllere karışıyor. Yani hep çocuklar biz yapıyoruz. Meraların yani bu hayvanların otladığı bölgeler mesela buraların tahrip edilmesi çocuklar. Yine canlı yaşamları ne yapıyor? Etkiliyor çocuklar. Devam edelim. Evet, ekosistemdeki çocuklar bozulmaların neden olduğu sonuçlardan bazıları, bazı canlıların neslinin tükenmesi maalesef çocuklar. İşte tabii dinozorlar çok önceden yaşadı. Burada bizim bir kabahatimiz yok. Belki mamutların, moaların soyunun tükenmesi ama yine işte buna neden olan göktaşları olabilir. Bazı olağanüstü doğa olayları olabilir. Neticede bunların soyları ne yapmış? Tükenmiş çocuklar. Yani insan ırkının şurada 20 bin sene olduğu söyleniyor. Ama bizlerden kaynaklı günümüzde nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olanlar da var. Bunlar nesli tükenenler mesela çocuklar ama işte mamutlar, moalar bunlar zamanında dünyada yaşamış. Bunların fosillerini buluyoruz biz çocuklar ve fosillerden bunu ne yapıyoruz? Biliyorsunuz anlıyoruz çocuklar. Mesela Falkland adalarının kurtları, ölçek ağaçları, iğne yapraklı, kozalaklı arakorya ağaçları günümüzde dünyada nesli tükenen canlı çeşitleri mesela bunlar. Bitki olarak mesela nesli tükenen canlı çeşitleri de var demek ki. Dünyada nesli tükenen bu canlıların yanı sıra bazı balina çeşitleri, orangutan, tepeli pelikan, gergedan, kutup ayısı, nehir yunusu, siyah çizgili albatros, leopar, Afrika fili, Amazon timsahı, Avrupa'da yaşayan bazı kurt, ayı, yeraltı orkidesi, deniz ağası ağacı, Deniz anası ağacı ve eğrelti otu çeşitleri de yine nesilleri tükenmesi ile karşı karşıya olan canlı çeşitleri çocuklar. Yani bu ne demek? Biz ekosistemleri bozmaya devam edersek çocuklar, bunların da nesli her an ne yapabilir? Tükenebilir demek çocuklar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.